16 Aralık Pazartesi akşamı itibarıyla Bitcoin 107 bin dolar civarında işlem görüyor. Rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Bitcoin sabah saatlerinde 106 bin dolara aşmıştı. Kendi rekorunu kırmıştı 106.800 dolarla. Akşam saatlerinde 107 bin doları da geçmeyi başardı Bitcoin. Bugün yine Bitcoin alım günüydü. Bitcoin'le başladık güne, Bitcoin'le devam ettik. Michael Saylor'ın liderlik ettiği MicroStrategy şirketi 5. haftada da üst üste Bitcoin alımlarını sürdürdü ve bugün 15.350 adet Bitcoin alarak 1,5 milyar dolarlık Bitcoin alarak elindeki Bitcoin adedini 439 bine çıkardı. Gerçekten alım yapmaktan sıkılmadılar. Hisse satıyorlar, Bitcoin alıyorlar, hisseler artıyor. Arttıkça değer daha fazla hisse satıp daha fazla Bitcoin alıyorlar. Nereye kadar böyle gidecek? Nasıl şekilde sonuçlanacak bu durum? Hepsini göreceğiz ama tarihe geçen günler yaşamaya da devam ediyoruz. Gerçekten 2024'ün sonuna geldiğimiz, artık 2025'e 2 haftalık bir sürenin kaldığı bu günlerde rüya gibi günler, şaka gibi günler yaşadığımızı da belirtebiliriz. Seneye Bitcoin spot ETF'leriyle başladık. Amerika'dan, kurumlardan milyarlarca dolar adeta SEC'nin verdiği onayın ardından akmaya başladı Bitcoin'e. Sene içinde jeopolitik gerginlikler oldu. Bitcoin arttı, Bitcoin düştü ama kripto paralarda bütün sene neredeyse 2024'ün tümü Bitcoin merkezli geçti diyebiliriz. Sene sonu da özellikle Donald Trump'ın Amerika'da başkanlık yarışını çok da rahat bir şekilde, aslında beklentilerin çok da ötesinde rahat şekilde kazanmasının ardından Bitcoin 70 bin dolardan bugün adeta 110 bin dolar seviyesinde, artık 110 da diyebiliriz. Çünkü yuvarlak rakamlara da bakıyoruz. Ve 70 bin dolardan 40 bin dolar neredeyse arttı. 40 günde arttı hem de 40 bin dolar. Gün başına her gün biner dolar, biner dolar adeta ortalamayla arttığını Bitcoin'in belirtebiliriz. Tarihi yükselişlerinden biri, hiçbir zaman unutulmayacak yükselişlerinden birini yaşatmaya ve yatırımcısını yarı yolda bırakmamaya devam ediyor Bitcoin diyebiliriz. Şimdi tabii ki altcoin'leri sorduğunuzu duyar gibiyim. Altcoin'ler bu sene için çok büyük hayal kırıklığıydı. Aslında sene başında o Bitcoin'in Şubat ayında 42 bin dolardan sadece 1,5 ayda 73 bin dolara gittiği dönemde altcoin'lerde de çok ciddi hareketler vardı. Bunu belirtebiliriz ve aslında ondan sonra altcoin'lerin bu anlamdaki yavaşlığını, güçsüzlüğünü getiren olay jeopolitik gerginlikler oldu. Filistin, İsrail, İran üçgeninde yaşananlar, Ukrayna, Rusya tarafında olanlar, Uzak Doğu'da zaman zaman olanlar, Japonya'daki carry trade'i sarsan sürpriz faiz arttırımı, Donald Trump'a başarısız olan suikast girişimleri, Biden'ın yarıştan çekilmesi. Şöyle bir 2024'e baktığınızda gerçekten neler ama neler yaşadık ki Mt. Gox satışları, Alman hükümetinin satışları, bunları da üzerine ekleyebiliriz. Bunların hepsi, yani biri bitti diğeri başladı, biri bitti diğeri başladı. Bunların hepsinde Bitcoin de düştü. Onu da belirtmekte fayda var. Yani Bitcoin 40 binden 73 bin dolara gitti, 73'ten 50'ye düştü. Halving ödül yarılanması yaşandı. Tekrardan 50'ye düştü. Tekrardan Mayıs ayında 70 yaparken yeniden 60 olup Alman hükümetinin satışlarıyla bir kez daha 50 oldu. Temmuz'da geri döndü ama baktığınızda Ağustos ayında Japonya'dan gelen sürpriz faiz arttırımıyla 49 bin dolara bir kere daha geri çekildi. Bu tür bir oynaklığı, bu tür bir volatiliteyi hiçbir altcoin kaldıramaz ve kaldıramadılar da. Yani altcoin'ler öyle bir hale geldi ki bugün Bitcoin'in 30, 40, 50 bin dolar seviyesindeyken ki halinde altcoin'ler ama Bitcoin 100 bin dolarda. İşte böyle bir hale geldi. Benim şahsi fikrim altcoin'lerde o istediğimiz rally'nin mutlaka ama mutlaka geleceği yönünde. Ama bunun zamanını çok fazla bu konuda soru geliyor. Ne zaman altcoin'ler çıkar diye, bunu kimsenin ama kimsenin bilme ihtimali yok. Bunu belirtelim. Yani altcoin'ler ne zaman çıkar? Gerçekten hani böyle bir ortamda Donald Trump şimdi Beyaz Saray'a girecek. Ayın 20'sinde zannediyorum. 20 Ocak'ta. Daha hala bir ay var. Yani Ukrayna-Rusya devam ediyor. Orta Doğu'da, Suriye'de ne olacak hala bilmiyoruz. Lübnan, İsrail ne olacak hala bilmiyoruz. Ama bana göre bunların hepsi bir kere fiyatlandı. Hepsine alıştı herkes. Bu saatten sonra İran, İsrail ya da Ukrayna, Rusya tarafında yaşanacak bir gerginliğin fiyata ben yani çok büyük bir olay olmadığı takdirde tabii ki çok fazla fiyata yansıyacağını düşünmüyorum. Neden yansıdı çünkü? Neler neler yaşadık. Yani iş 7 Ekim'de başladı her şey. Hamas'ın İsrail'e yaptığı o saldırıyla başladı ve ondan sonra hiç durmadan devam etti. Bugün hala durmadı.
İşin politik yanına girmek istemiyorum ama yani İsrail ne istediyse oldu. Şu an bu şekil, geçen sene mi İsrail daha mutluydu, şimdi mi daha mutlu deseniz net İsrail şimdi daha mutludur. Ama baktığınızda tabii ki dünyada birçok yatırım aracına sert darbe vurdu. Altın ve gümüş dışında. Altın özellikle zaten savaş sever. Altın savaşlarda yukarıya çıkar. Kriz sever altın. Kriz olduğu zaman altın her zaman yukarı çıkar. Zaten bu kadar ülkelerin altına yüklenmesinin, altın almasının altında da bu var. Peki altcoin'ler neden çıkmadı? Bir, dediğim gibi bu kadar volatiliteyi kaldıramadılar. İki, altcoin'lerle ilgili bir haber olmadı. Haber birkaç tanesinde oldu. Eğer meme coin'leri bir kenara bırakırsak. Çünkü meme coin çılgınlığı da bu zamana kadar görülmüş bir durum değildi. Yani böyle bir çılgınlık yok. İnsanlar adeta zarar ettikleri, ciddi şekilde zarar ettikleri meme coin'lere milyonlarca dolar, milyarlarca belki dolar döktüler. Ya para saçtılar adeta. Ceplerinde olmayan parayı saçtı insanlar bu meme coin'lere. Dolayısıyla meme coin tarafını da bir kenara koyuyorum. Ama baktığınızda şöyle bir durum var ki XRP ile ilgili haber çıktı. XRP neredeyse 6 kat arttı. Değil mi? 0.5, 0.50 idi. Bugün 2 dolar ki 3'e dayandı. Bu düşmüş hali 2 dolar. Hadi 4 kat diyelim. XRP artıyor diye onunla aynı kullanım alanı olan XLM de arttı. Zaten onlar birlikte artıyorlar, birlikte düşüyorlar. Onun dışında Dogecoin arttı. Niye Dogecoin arttı? Donald Trump seçimi kazandı. Donald Trump'a seçim sürecinde en çok destek veren kişi Elon Musk'tı. Elon Musk da Dogecoin'in bir numaralı destekçisi. Bu yüzden de Dogecoin arttı. 0.06'dan bugün 0.42'ye geldi Dogecoin. 6 kat, 7 kat o da düşüşleri, çıkışları, yani ortalama en az 6 kat arttı. Onun dışında bana herhalde birkaç tane altcoin vardır verebileceğiniz artan. Onun dışında hiç artmadı altcoin'ler çünkü haber yok. Yani videonun başında da söylediğim gibi Bitcoin ETF'leriyle başladık. Seneye Donald Trump'la bitiriyoruz. Onun dışında XRP dışında ve Dogecoin, hatta Dogecoin ile ilgili de bir haber yok. Elon Musk'ın hiçbir açıklaması yok. Tabii Doge diye bir kurum üretti bir anda. Hükümet Verimlilik Kurumu diye ama hiç kendisi bir açıklama yapmadı. Evet, Dogecoin'le bağdaştırdım falan da demedi. İnsanların kafa yorması üzerinden bir artış bu. Dogecoin ile ilgili direkt bir şey yok aslında burada. Ama dolaylı yoldan tabii ki Dogecoin. Evet. Ama XRP dışında bir, şimdi unuttuğum var mı diye de düşünüyorum açıkçası ama varsa da bir tanedir, iki tanedir. Yok, haber yok. Bu sene altcoin'lerle ilgili bir haber yok. Olduğunda da altcoin'ler arttı. DeFi, merkeziyetsiz finans yok. Bir haber yok. DePIN, işte merkeziyetsiz altyapı projeleri.
Yok. Haber yok. Yani altcoin'ler neden artmıyor? Bu yüzden artmıyor. Haber yok ve sadece Bitcoin odaklı. Şu an mesela Bitcoin artıyor diyoruz ama insanlar da, kitleler de, küçük yatırımcı da şu an çok fazla Bitcoin almıyor. Bir Bitcoin FOMO'su yaşanmıyor dünyada. Bitcoin çılgınlığı, sokaklarda insanlar böyle hadi koşalım Bitcoin alalım demiyorlar. Kimse demiyor. Hatta herkes tam tersi, çok çıktı biraz düşsün ondan sonra alırız diyor. Bitcoin'i alanlar kim peki? Amerika'daki işte ETF'ler vasıtasıyla alım yapan kurumlar. Bunlar yani kim? Emeklilik fonları, yatırım fonları, şirketler, BlackRock kendi, MicroStrategy, işte bugün yine alım açıkladı MicroStrategy, söyledik. Riot Platforms, Bitcoin madencilik şirketleri, Marathon aldı. Bugün almadı ama geçmişte aldı. Yani bunlar şirketler alıyor. O da Amerikalı şirketler alıyor. Mesela ne bileyim Alman şirketler almıyor. Rus şirketler almıyor. Çinli şirketler almıyor. Yani 3-5'ten küçük alımlar var ama hani Japonya'dan neydi adı unuttum. Bir tane yatırım şirketi vardı. Çok hepimizin bildiği Metaplanet alıyor. Semler Scientific var Amerika'da alıyor. Tamam, o kadar. Bir tane de Çinli şirket almıştı, o kadar. Başka yok. Onların alımları da 10 milyon dolar, 20 milyon dolar. Bunun Bitcoin fiyatı üzerinde hiçbir etkisi olmaz. Hiç sıfır. Yani o yüzden hani tamamen Bitcoin odaklı ve tamamen Amerika odaklı gidiyoruz şu anda. Dünyaya yayılmış bir durum yok. Yani Bitcoin rekor üstüne rekor kırdığı yerde bile dünyaya yayılmış bir Bitcoin olayı yok. Altcoin'lerde hiçbir şey yok. Dolayısıyla şu an için altcoin'lerin artışı tamamen işte Bitcoin'in fiyat artışı üzerinden. O da çok zaten sönük kalıyor açıkçası. Bu sönüklüğü giderecek bir hareket lazım, bir haber lazım. Haber olmadığı sürece Bitcoin'in de ben pardon altcoin'lerin de çok artacağını düşünmüyorum ama o haberin de geleceğini düşünüyorum. Onu da belirteyim. O haber de mutlaka gelecektir. Bu hep böyle olmuştur. Haberle olmuştur bu olay. Hatta önceden fiyatlanır, haberi bazen sonradan gelir. Yani ben bunun öyle olacağını düşünüyorum. DeFi'nin de, DePIN'in de, diğer altcoin'lerin de ben hareketleneceğini düşünüyorum. Ama şu ana kadar çıkmamasının sebebi tamamen bu. Hareket yok, haber yok, bir FOMO yok. Yani bir altcoin çılgınlığı yok. Hadi alalım demek yok. Ha bu yazın da söyledim ben bunu kaç kere. Yani alım fırsatıdır o zaman. Alın dedim. Kimse almıyor. Yani bizim ülkemizde de yabancılarda da almıyor insanlar. Düşükten almıyorlar. Düşükten alabiliyorsan altcoin'lerde olay odur. İki tane olay vardır. Bir, düşükten alacaksın. İki, bekleyeceksin. Başka bir şey yok altcoin'lerde. Yani tepeden aldığında da çok az kazanırsın. Hatta tepeden alırsın. Genelde boğa sezonlarının sonunda öyle olur. Yeni gelen yatırımcı büyük bir gazla gelir. Herkes onu söylüyor, herkes şunu alıyor diye.
Gelir, alır, aldıktan sonra biraz düşer. Ha der ki bu alım fırsatı, bak düştü, biraz daha ekleme yapayım der. Biraz daha düşer, biraz daha ekleme yapayım der. Ondan sonra tepe taklak aşağı gider. Sen de alım yaptığınla kalırsın. Boğa sezonunda biter. Bu hep böyledir ama şu anda biz burada değiliz. Buradan çok uzaklardayız. Çok öndeyiz. Dolayısıyla bence hala alım fırsatı mıdır? İşte bu saydıklarım XRP, XRP'de bile hala alım fırsatı olabilir ama Dogecoin falan ben almam bu saatten sonra. Pepe falan ben almam. Pepe 20 kat çıktı. Hani bazı arkadaşlar mesaj atıyorlar Pepe niye çıkmıyor hocam diye. Ne niye çıkacak? 20 kat çıktı Pepe. 20 kat çıktı. Dün bir video gördüm. Bir tane soytarı var ya böyle hacı falan diye bağırıyor böyle. Biz demedik mi falan. Her şeyi de biliyor. Her şey hakkında da fikri var adamın. Koca da adam. Yani Pepe çıkacak 20 kat çıkacak. Ya böyle denir mi insanlara 20 kat çıkacak diye? Ayıp denen bir şey var. 20 kat çıktı zaten. Geçen sene bu aralar neydi Pepe'nin fiyatı? Şimdi neydi? Bakın ben girmem. Ya çıkarsa çıkar. Bilemem ben. Hiç üzülmem çıktı diye de. Ben girmem. Hiç işim olmaz yani Pepe ile bu saatten sonra. Ama çoğu altcoin'in yerlerde süründüğünü de söyleyebiliriz. Çünkü haber yok. Haber olmadığı için de çıkmıyorlar. Altcoin'ler neden çıkmıyor sorusunun cevabı bu. Altcoin'lerle ilgili hiçbir şey yok çünkü şu anda. Kripto paralarla ilgili bile yok. Bitcoin aşağı, Bitcoin yukarı gidiyor şu anda. Göreceğiz. Michael Saylor'dan bir son dakika haberi geldi. Tam da ekranıma düştü şu anda. Trump galiba stratejik rezerv konusunda, Bitcoin rezervi konusunda ciddi demiş. İşte bu haberler yine Bitcoin ile ilgili bir haber. Onu da belirtelim. Bakalım, izlemeye devam ediyoruz ama Bitcoin yine yatırımcısını yarı yolda bırakmadı. Bitcoin gücünü her zaman gösterdi. Bunu da hep söylemişimdir. Siz tepki gösteriyorsunuz bana. Sen de ne Bitcoin'i övdün ama Bitcoin altcoin'lerle aynı değil. Ben hep söylüyorum. Benim burada tek verdiğim tavsiye odur. Uzun vadeli küçük küçük Bitcoin alımı yapmak. 4-5 sene öncesinin sabır taşı bekleyen Bitcoin yatırımcıları şu anda bugün mutlu şekilde sokaklarda gezebiliyorlar. Gece rahat uyuyabiliyorlar. Bitcoin kısa vade zengin olma aracı değildir. Altcoin'lerde bu eğer yakalarsanız, tekrar söylüyorum, eğer yakalarsanız altcoin'lerde bu mümkün olabilir. Ama Bitcoin'de tabii Bitcoin'de de mümkün olabilir. Yatırdığınız paraya göre değişir ama Bitcoin'in asıl kazancı her zaman ama her zaman uzun vadedir. Bunu lütfen unutmayın. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.